Sayın Nebati, sizin bu insanları anlamanız eski deyişle gayri kabili mümkün. Siz bu insanları anlayamazsınız. Siz maaşın ne demek olduğunu bilmiyorsunuz maaşla geçinmediğiniz için. Siz patronları anlarsınız. Siz onları seversiniz. Siz zengini seversiniz. A K P Türkiye tarihinde gelmiş geçmiş en zengin dostu partidir. A K P Türkiye tarihinde görülmemiş derecede zengin dostu bir partidir. Ve Recep Tayyip Erdoğan Türkiye tarihinin en zengin dostu lideridir. Özal için söylenirdi. Bugün gelse Özal sarı sendika lideri olur be. Sayın Erdoğan'ın yanında. Buyurun, bana inanmıyorsanız ben size rakamları göstereyim. Resmi rakamları, sizin yayınladığınız rakamları. Buyurun. Türkiye'de düzenli olarak et, tavuk, balık tüketmek. Yani yemeğine bir parça et atman lazım iki günde bir. Sağlıklı yaşamak için. Vejeteryanlar için de ayrıca hesaplanıyor, onu da söyleyeyim. O kadar ayrıntılı. Türkiye İstatistik Kurumu'nun resmi verisi. yüz kişiden iki bin yirmi bu sene değil, bu sene durum daha da vahim olacak. yüz kişiden otuz yedi virgül üçü, bakın nasıl arttığını yıllar içinde görüyor musunuz? Düzenli olarak et, tavuk, balık tüketemiyor. Yani yemeğine, çorbasına, fasulyesine, şununa bununa ne pişiriyorsa, patatesine bir parça et atamıyor ya da tavuk atamıyor ya da balık yiyemiyor. Sizin halkınız bunlar. Sizin halkınız. Bakanlığınız sorumlu. Bakan yardımcısı yirmi yıldır iktidardasınız. yirmi yılın sonunda bakın otuz ikiden otuz üçe otuz yediye geldi. Bu sene iki bin yirmi bir seneye açıklanacak. Çok daha korkunç olacak. Ben size söyleyeyim, siz iktidardaysanız iki bin yirmi üçte çok daha vahim olacak. Garanti ediyorum. Gelin bulun beni. İktidardaysanız iki bin yirmi dörtte iki bin yirmi üçten de feci olacak. Siz iktidardaysanız. Çünkü siz zengin seversiniz. Fakir dostu görünüp zengin seversiniz siz. Neden? Sayın Nebati, Türkiye İstatistik Kurumu'nu bir arayın isterseniz. Size yoksulluk araştırmasının sonuçlarını versinler. Ama siz zahmet etmeyin isterseniz ben size bir iki sayı vereyim. Türkiye'de kişi başına günde on altı lira elli üç kuruşla veya onun altında bir gelirle yaşayan dört milyon doksan üç bin altı yüz elli kişi var. dört milyon doksan üç bin altı yüz elli kişi günde on altı lira elli üç kuruşla yaşadı diyor. Türkiye İstatistik Kurumu söylüyor Sayın Nebati.
Ben söylemiyorum. Ben hesaplamadım. Öyle bir gücüm yok. Çıkıp nasıl hesaplayayım bu kadar şeyi? Bakın Türkiye İstatistik Kurumu. Sayın Nebati, o maaş diye küçümsediğiniz var ya, en fazla maaşınız enflasyonun altında ezilir. Yani ekmeğin yanında soğan yiyorsanız soğanı da yiyemezsiniz. Yoksullaşmanın da yoksullaşması vardır sayın seyirciler. Evet. Peki bundan bir zengini yok mu ya? Bir zengini var. Buyurun, o grafikte bu. yirmi dokuz lira veya altında gelirle yaşayan kaç kişi var? Günde. Gündeyim. Bakın bunun içinde ulaştırma, elektrik, su, doğalgaz, ısınma, şu bu. Her şey dahil buna günlük. Günde yirmi dokuz lirayla geçineceksiniz. Sayın Nebati, isterseniz bir deneyin. Sayın Bakan, isterseniz bir deneyin. Şöyle mesela iki bin yirmi üçe kadar şöyle bir on iki ay Ocak ayından itibaren günde yirmi dokuz lirayla geçinmeyi bir deneyin isterseniz. Bakalım o servet mi değerli, maaş mı değerli anlarsınız. on altı milyon üç yüz yetmiş dört bin altı yüz kişi günde yirmi dokuz lirayla geçiniyor bu ülkede. Türkiye İstatistik Kurumu söylüyor. Vallahi ben söylemiyorum. Ben onun yalancısıyım. Aa, ama bitmedi. Bu sizin zengin dostu olduğunuzu sadece göstermez. Ben size göstereceğim. Milli gelirden kim ne pay alıyor? Çeşitli kesimler var. Yüzde yirmi, en fakir yüzde yirmi, onun üstündeki yüzde yirmi, orta direk yüzde yirmi, üstteki yüzde yirmi, en zengin yüzde yirmi. En fakir yüzde yirmi, milli gelirimizin yüzde beş virgül dokuzunu alıyor. En zengin yüzde yirmi, yüzde kırk yedi buçuğunu alıyor. Yani yoksullar, ülkenin serveti yüz lira olsa, yoksullar diyelim ki altı lirasını alacaklar. En zenginler kırk yedi buçuk lirasını alacaklar. Bu sizin iktidarınızın. yirmi yıldır iktidardasınız. yirmi yıl. Cumhuriyet tarihinin beşte biri. Cumhuriyet tarihinin beşte biri. Sonuç bu. Bitmedi. İlginç bir şey. Durum giderek de daha kötüye gidiyor. İktidarınız da iyiye gidecek değil herhalde. Sizin gibiler iktidarda olduğu sürece ben ekonomistim diyen Sayın Erdoğan, ekonomiden anlasaydınız bu durum bu halde olmazdı yirmi yılın sonunda. Kusura bakmayın. Ekonomi falan bilmiyorsunuz. Türkiye'nin sorunu sizin ekonomi bildiğinizi zannetmenizdir. Ekonomi bilmeyebilirdiniz ama doğru düzgün danışmanlarla hareket etseydiniz bu halde olmazdık. Ekonomi bilmesi gerekmiyor herkesin, ülkeyi yönetenlerin. Bilenlere danışılır. Ama siz ekonomi bildiğinizi zannediyorsunuz. O yüzden bu haldeyiz biz. Buyurun. Milli gelirden ücretliler iki bin on altıda yüzde otuz altı virgül bir pay alıyorlardı. Bugün iki bin yirmi birde beş sene sonra yüzde yirmi dokuz virgül sekize düştü. Sermaye, hani faiz zengini zengin, yoksulu yoksul yapar ya. Sermaye yüzde kırk yedi virgül dört pay alıyordu, yüzde elli dört virgül altıya çıktı.
Türkiye'nin milli geliri yüz lira olsaydı ücretliler iki bin on altıda otuz altı lirasını alacaklardı. Bugün yirmi dokuz virgül sekiz lirasını alıyorlar. Türkiye'nin geliri yüz lira olsaydı sermaye sahipleri yüzde kırk yedi virgül dördünü alıyordu beş yıl önce. Bugün elli dört virgül altısını alıyor. Siz zengin dostusunuz. İnsanlara din, iman diye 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 insanları kandırarak kendinizi yoksul dostu gibi gösterdiniz. Ve o iki bin iki krizi sonrası uygulanan derviş reformların meyveleri bitince, iş sizin marifetinize kalınca sonuç bu oldu. Hüsran. Sonucumuz bu oldu. Bakın, derin yoksulluk ağı diye bir şey var. Duymamışsınızdır Sayın Nebati. Sermayeye pek gelmez bunlar. Sizin oralara uğramıyor bunlar. Sevmezsiniz siz bunları. Hacer Foggo derin yoksullarla uğraşıyor yıllardır. Bugün bana altı aydır çocuklarıma meyve alamıyorum diyen annenin hangi partiye oy verdiğini sorgulamıyorum. Ama yetersiz beslenme nedeniyle Türkiye'de beş yaş altı çocukların yüzde dokuz virgül beşindeki bodurluk ve gelişim bozukluğunu sorguluyorum. Yoksulluğu azaltmak partilerin gündeminde olmalı. Bakın, çocukların bodurluk ve gelişim bozukluğu. Bodurluk ve gelişim bozukluğu. Neden? Yeterli besin yiyemekler. Hani demin et ve tavuk ya diyorduk ya. Meyve alamıyor. Bırakın et ve tavuğu. Çocuklarıma altı aydır meyve alamıyorum diyenler var. Sayın Nebati, sizin vatandaşlarınız bunlar. Bakansınız. Servetinizi düşüneceğinize biraz halkınızı düşünseniz diyorum. Sayın Erdoğan, saraylarda oturunca gecekondularda oturanların aşağıdaki halkın durumunu unuttunuz. Veya belki de hiç umurunuzda değildi, bilmiyorum. Ama bunlar sizin halkınız. Bodurluk geliyor. Çocuklar bodur. Çocuklarda gelişim bozukluğu var. Niye? Meyve yiyemediklerinden, etten, tavuktan, balıktan geçtik. Sütün fiyatı kaç lira oldu farkında mısınız efendim? Bir çıkın bakın sütün fiyatı kaç lira. Bu arada bir şey daha öğrendik. Sabah yazarı Sayın Dilek Güngör sayesinde. İş adamlarıyla bir araya geldi biliyorsunuz Sayın Nebati. Efendim Sayın Dilek Güngör diyor ki, öğrendiğime göre toplantıda Bakan Nebati iş dünyasına da hepiniz yüzer milyon dolar bozdurun demiş. Şaka mı olmalı bu demiş Sayın Güngör. Dilek Güngör. Valla şaka mı değil mi bilmiyorum. Ama hazırlayın paraları, dolarları sayın seyirciler. Yolladım, İBAN geliyor. İBAN yollayacak devletiniz size. Artık o teyze elindeki on liranın beş lirasını mı yollar?
Ne yapar bilmiyorum. Sayın Nebati, bir kere daha size hatırlatayım. Ben bunaldığım zaman işimde, bizim işimizde çok sık bunalılır. İktidarınızın baskıları sayesinde. Sürekli kavga edilir yönetimlerle. İşte ben bunaldığım zaman eve gider ve eşime şey derim. Galiba istifa edeceğim. Balkona leğeni koy. Ayakları suya sokalım, yüzümüzü güneşe dönelim, fotosentez yapalım. Evet. Halkın sonu fotosenteze gidiyor. Ve yüzer milyon dolar kim satsın Sayın Nebati, ben size söyleyeyim. Biraz Cengizgiller satsın ya. Hep insanlara dolar satın, dolar satın. Cumhurbaşkanı ilk dolar satın dediğinde dolar iki altmış iki idi. Biraz da Cengizgiller dolar satsın. Kime verdiyseniz altı otuzdan yeterince kar ettiler. Biraz satsınlar da dolar on liraya insin. Gene de milyarlarca dolar kar etmiş olurlar. Biraz da onlara. Ama ne oldu? Ulaşamıyor musunuz kendilerine? Bilmiyorum, çok merak ediyorum Sayın Nebati. Ama tabii mucizeler bitmiyor. Devam edelim. Şimdi size bir anket sonucu getireceğim.